Kameraya çekeceğim ben, tamam mı? BEST basketbol takımının minikleri. Senin adın soyadın ne bakalım?
Kaan.
Kaan, nerede okuyorsun?
Hatice Fahriye Emreoğlu. Hatice Fahriye.
Başarılar diliyorum. Çok güzeldin. Seni tanıyalım.
Ben
Kaça gidiyorsun? Dört. Aferin sen.
Efe Dinçtürk, yetmiş beşinci yıl ortaokulunda okuyorum, beşinci sınıf.
Sen?
Ben Ercan Kıvrak İlkokulu'nda okuyorum. Adım Bilgehan, soyadım Bozkurt.
BEST basketbol takımındasınız miniklerde, değil mi? Evet, sen?
Benim adım Efe Asar, Bahçeşehir Ortaokulu'nda okuyorum. Ee,
Best'te oynuyorsun.
Best'te oynuyorum. Benim adım Ege Cumalı, Bahçeşehir Koleji'nde okuyorum.
Aferin sen.
Best'te oynuyorum.
Aferin sen.
Ben Kenan Kaan Karan, Best'te oynuyorum. Hatice Fahriye İlkokulu'nda okuyorum.
Seni tanıyorum.
Ben Emre Burak Sönmez, Albay Tayyar Atatürk İlköğretim Okulu'nda okuyorum.
Evet.
Adım Ahmet Berk Kahraman, e, altı Eylül Okulu'nda okuyorum.
Sen?
Adım Efe Budakoğlu, Bahçeşehir Koleji'nde okuyorum.
Sen?
Ben Ercan Kıvrak İlkokulu'nda okuyorum. Adım Merve Cere.
Böyle böyle tutuyor.
Aferin. Konuşmadığımız var mı? Senle konuştuk mu? Hadi bakalım. Başarılar çocuklar, çok güzeldiniz, tamam mı? Hadi bakalım. Aferin çocuklar. Hadi bakalım.
Çok kötü sekiyor.